P R P yani trombositten zenginleştirilmiş plazma uygulamaları şu an İstanbul bazında konuşabilirim. Hakikaten çok en küçük merkezlerden en büyük, en gelişkin tıp merkezlerine kadar, hastanelerine kadar çok yaygın bir kullanım alanı bulmuş ortopedide bir yöntem. Çok uzun yıllardır aslında bildiğim, takip ettiğim ve e, merak duyduğum bir tedavi yöntemi. Çok çelişkili de olsa e, bugüne kadar yaklaşık yirmi yıllık Türkiye'deki geçmişinde çelişkili neticeler alınmış. İnsanlara iyi geldiği kadar vaat edileni gerçekleştirmediği durumların da e, gözlemlediğimiz bir tedavi yöntemi. Sinir iyileşmesi, tendon iyileşmesi, yaraların iyileşmesi, cilt güzelliği veya ciltteki bir takım oluşumların tedavisinde olumlu tecrübelerin olduğu ve bilimsel kanıtların olduğu doğrudur ve bilinen bir antite. Öte yandan eklemlerde uygulamasında çok çelişkili yayınların olduğunu biliyoruz. Ama uygulamada, hasta seçiminde, uygulama sıklığında, hazırlanmasında oldukça farklılıklar olan bir yöntemin herkeste aynı neticeyi vermesinin zaten imkansızlığını söylemek isterim. Şimdi <clears throat> bir kıkırdak hasarında P R P bir genç sporcuda yardımcı olurken bize, öte yandan veya bir yırtıkta, omuzdaki bir kas yırtığında, öte yandan artrozun yani bozulmuş bir eklemin kıkırdak yapısının yenilenmesinde takdir edersiniz ki bu kadar iyi bir netice vermeyecektir. Ama bunun miktarlarının, uygulama sıklığının, hazırlanışının, markalarının, uygulayıcılarının değiştiği bir ortamda zaten standart bir sonuç elde edilmesi de pek mümkün değil. Onun için de hastanelerin ve hekimlerin bu konudaki tutumlarında farklılıklar var. Bazı hekimler bunu mucize çözüm olarak sunabildiği gibi benim de ait olduğum bir grup hekimde bu konuda oldukça seçici davranılması gerektiğine inanıyoruz. Bilimsel kanıtların ve deneyimlerin çok olduğu biraz önce saydığım işlerde, yani tendinopatiler, tendon hasarları, kas yaralanmaları, bir takım sporcu hastalıklarının tedavisi, kıkırdağın erken evre sorunlarının tedavisinde uygulama alanı kesinlikle var. Ama öte yandan ilerlemiş olgularda ve bozulmaya bağlı, kıkırdak yapımının bozulmasına bağlı olduğu durumlarda mucize bir tedavi gibi sunulmaması gerektiğine inanıyorum.
Peki hocam kireçlenmelerde mucize mi?
Aslında kireçlenme bir yapının zaman içinde hasar görmesi olduğu gibi aynı zamanda artık gerekli olan maddelerin gerekli olduğu şekilde hazırlanamadığı bir ömür dönemine tekabül ediyor bazen de. O zaman sizin bunu dışarıdan vereceğiniz bir maddeyle tüm sorunlarını çözebilmeniz zaten bakın bu kadar karikatürize ettiğimde bile mü- mümkün değil. Öte yandan P R P kök hücre midir? Kök hücre tedavisi midir? Bu da diğer karışan bir konu. Kök hücre teorik olarak vücutta çeşitli organlarda bir kemikteki kemik hücresine, kıkırdaktaki kıkırdak hücresine, sinirdeki sinir hücresine, damardaki damar hücresine dönüşme potansiyelini içinde bulunduran temel hücre. Bu kemik iliğimizde belli oranda var. Onun dışında vücudun bugün uygulamasını daha sıklıkla gördüğümüz e, yağ dokularında var. Sıklıkla temini kolay olan yerler bunlar. Biz de yağ dokusundan alınıp e, belli bir konsantrasyona getirilmiş kök hücrelerin uygulamasının çeşitli uygulamalarda, çeşitli bölgelerde, çeşitli durumlarda faydalı olduğuna inanıyoruz. Ama bunların dediğim gibi her şeye faydalı olduğu, her durumda kullanılması gerektiği veya her şeyi yenileme potansiyelinin olduğunu düşünmek kolaycılığına kaçmamak gerekiyor. Ee, öte yandan e, eğer bir sinirin iyileşmesini hızlandırmak istiyorsanız, diyelim kopmuş bir siniri diktiniz, onun iyileşmesini hızlandırmak istiyorsunuz. Onun için kök hücre uygulaması yapmak istiyorsunuz. Veya felçli bir e, organın tekrar sinirlerinin hayatiyet bulması için uygulamak istiyorsunuz. Buradaki uygulamanız hastanın durumuna, hasarın durumuna, verdiğiniz şeye ve verdiğiniz e, hücrenin olgunlaşmış hücreye dönüşmüş, yani sinir hücresine dönüşmüş bir hücreyi mi veriyorsunuz kök hücre adına? Yoksa biraz önce söylediğim gibi her şeye dönüşebilme potansiyeli olan ilkel formunu mu veriyorsunuz? Buna göre sonuç almanız değişebilir. Bu konuda eğer oturmuş, kanıtlanmış bilgiler olsaydı zaten bunlar rutin tedaviler halinde çok kolay uygulanırdı her yerde. Ama ülkemizde bunların kayıt mekanizmaları teorik olarak devlet kaydına tabi olmasına rağmen çok sayıda kayıtlı olmayan, iyi niyetli olan uygulanmalar var. Ama bunların derlendiği bir çalışma yok. Yani ben yaptım, sen yaptın, o yaptı, bu yaptı. Biz bunu hangi durumda yaptık, kime yaptık?
Ne sonuç aldık? Bunu kim değerlendirdi objektif olarak? Ve bunların ışığında bu hakikaten faydalı mıdır? Ya da ne oranda faydalıdır? Zararı var mıdır? Ne kadar zararı vardır? İnanın bunların objektif bir şeyi yok, verisi yok. Ben bu noktada hep e, olayı değerlendiriyorum. Yoksa kesinlikle faydalıdır. Ne oranda, kime, nasıl yaptığınıza bağlıdır. Yani onun için de şu hastalıkta uyguluyorum, şu kadar yapıyorum, çok güzel oluyor. Benden böyle bir konuşma, böyle bir cevap maalesef alamazsınız.
Peki hocam zararı var mıdır? Yani yanlış uygulamasında.
Vallahi burada e, yapılmış bütün çalışmalar ki bunlar ta doksanlı yıllarda da başlamış çalışmalar var. Kemik iliği dediğim gibi ilk kök hücre uygulamalarının çıktığı yer. Kansere dönüşebildiği, burada illa kötü huylu kanser değil, bazen doku topaklanması şeklinde farklı dokulara dönüşebildiği ortaya konmuş şeyler bunlar. Onun için de zaten cell line dediğimiz, yani hücrenin ne yöne, sinir hücresine mi, kıkırdak hücresine mi, kemik hücresine mi, nereye dönüşeceğini belirlemek için laboratuvarda kök hücrenin belli bir süre olgunlaşmasını bekleyip elde ettiğiniz hücreleri ve belli bir konsantrasyona eriştirdiğiniz hücrelerin naklinin daha doğru olduğuna inanıyoruz. Ama yağ dokudan elde edilmiş kök hücreden zengin, aynı zamanda başka faydalı e, ekstratların da olduğu e, nakiller, transferler yine ortopedik uygulama alanı bulmakta ve e, faydalı amaçlar gütmektedir. Ama bunların kanser yapıcı bir etki şu ana kadar bulunmamıştır. Onun için güvenlidir. Ama direkt bir kök hücre uygulamasını aldığınızda, başka bir yere uyguladığınızda teorik olarak onun başka bir dokuya dönüşüp dönüşmeyeceği konusunda net bilgi dünyada yok.
Ya peki bunu takip edebiliyor muyuz hocam? Neye dönüştüğünü?
İşte zaten tabii takip edebilirsiniz. Ee, bu vakanın takibi ve sonuç aldığınız sonucun e, kaydıyla mümkün.
Peki sizce herkes takip ediyor mu hocam?
İşte zaten ben de e, muhalefet ettiğim nokta bu.
Hı hı.
Yani tedavi yöntemine de yazık oluyor bu kadar kontrolsüz bir şekilde yaygınlaşmasıyla. Artı hastaların niyetine de yazık oluyor. Artı bunun bir maliyeti var ülkemize, kişilere. Bunda da yazık oluyor. Çünkü bunları üretmek için kullandığımız bütün alet, edevat e, yurt dışından geliyor. Çok az sayıda P R P üretiminde kullanılan yerli cihazlar var. Ama kök hücre uygulamalarında tümüyle e, kullanılan cihazlar yurt dışından geliyor. Bu kadar yaygın uyguladığınızda bu kadar yaygın bir harcama yapıyorsunuz ve sonuçları lütfen kayıt altına alalım, yayınlayalım. İyiyse hepimiz gönül rahatlığında kullanalım ve hangi hastalara kime kullanacağımızı, hangi evrede kullanacağımızı bilelim. Benim söylemek istediklerim bunlar bu konuda.